Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'yi en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam yok olmayı başaran ve Mollet dizisinin başarılı oyuncuları Halit İbrahim Tihan ve Sarı Türkoğlu'nun Türkiye'nin kabulünü sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Kuyum'un dansını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarda daim hayatına devam edildi, emaneti gelip övülebildi. Buna da yaşamak çok merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yamanlık sınırlı aşkının sonunu nasıl bitireceğini merak ediyor. Eğer yani sizde teziyle ilgili yepyeni gelişmeler, anlamında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza tıklatabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Bize kalın.